Herkese merhaba, sonbahar geldi. Çok ciddi güneşlenme sonrasında saçlarımızda maalesef kırıklar ve yıpranmalar ve saç dökülmeleri oldu. Bu videoda neyi amaçlıyoruz? Bu dönem sonrasında saçlarımızı nasıl daha canlı hale, nasıl daha parlak hale getirebiliriz? Bununla ilgili güzel bir video çektim. Eğer ilk defa videoya denk geldiyseniz, videoyu izlerseniz, yorum yaparsanız, bildirimleri açarsanız ve daha da ötesi abone olursanız çok sevinirim. Ne yapıyoruz o zaman? Intro gelsin, sonra videoya başlıyoruz. Evet, güneş saçımızı çok yıpratıyor. Güneşlenirken güneş koruyucularla yüzümüzü, vücudumuzu, boynumuzu, kulaklarımızı koruyoruz ama saçımızı korumak aklımıza gelmiyor. Saçımızı korumak için de mutlaka şapka takıp ya da gölgede oturup saçı bir şekilde ultraviyole A, B ve işte mavi ışık dalgalarından korumak gerekiyor. Ama koruyamıyoruz, unutuyoruz. Bununla ilgili de bu ışınlar saç tellerimizi yıpratıyor. Saçın rengini daha da açıyor. Bu daha cansız, daha soluk, parlaklığını yitirmiş saçlar demek oluyor. Sadece güneş mi? Hayır. Özellikle tuzlu su, daha da kötüsü havuz suları, o klorlu ve pis havuz suları saçları daha da berbat hale getiriyor. Bunun için ne yapıyoruz? Hemen denizden çıktıktan sonra ya da havuzdan çıktıktan sonra mutlaka soğuk su ile saçımızı yıkıyoruz. O arınmayı sağlıyoruz. Eğer o şekilde klorlu kalırsa saçlarınız ya da tuzlu sulu kalırsa yıpranmaya bir adım daha yaklaşmış oluyorsunuz. Bunun dışında yaz döneminde işte sık fön çektirmek ya da işte saça işlem yaptırmak ya da saçı boyatmak ya da saç bakımı yaptırmayı çok fazla önermiyoruz. Çünkü aslında düzleştirici saç bakımları ya da fönler saçı daha da yıpratıyor ve daha da dayanıksız hale getiriyor. Dolayısıyla bu dönem sonrasında özellikle sonbahar döneminde bu işlemler yapılabilir ama yaz döneminde bu işlemin yapılmasını çok fazla önermiyoruz. Saç dökülmeleri artıyor saç yıprandığı için. Bu dönemde de saçın uçlarının özellikle kırık kısımlarının kesilmesini öneriyoruz. Aynı zamanda bize gelip işte saç mezoterapisi, saç PRP'si de yaptırıp saçları güçlendirmek gerekiyor. Bize ulaşamadığınız zamanlarda her zaman gelemeyebilirsiniz. O zaman da evde yapabileceğiniz şeyler var. Saç bakım maskeleri var. Bunu işte büyük marketlerden alabilirsiniz. İçlerinde değişik saç serumları oluyor. Yaklaşık bir saat saçınızı o maske içerisinde tutuyorsunuz ve sonra duruluyorsunuz. Bunu çok sık yapmanızı da önermiyorum ama Sonbahar başında 2 ayda bir ya da ayda bir yapabilirsiniz. Gerçekten saç diplerini besledikleri için bu saç bakım maskelerini öneriyoruz. Saç serumları da var ama saç serumlarını, yani eczanede satılan saç serumlarını doktorunuza danışarak almanız gerekiyor. Çünkü saç dökülme tipinize bakarak biz size uygun serumu öneriyoruz. Bazı içerikleri işte sağ palmettosu içeriği yüksek olan bazı kadınlara erkek tipi saç serumları da önerdiğimiz olabiliyor. Ya da menopoz öncesi, menopoz sonrası ya da kullanılan ilaç durumları da çok önemli. Ağızdan içilebilir kolajen, özellikle keratin içeriği yüksek kolajenleri öneriyoruz. Ya da biyotin gibi saçı besleyen, sağ palmetto gibi saçı besleyen tabletleri ya da bunun jelibon formlarını alabilirsiniz. Bunlar uzun süre kullanıldıklarında, özellikle bir aydan sonra gerçekten saçlarınızın daha sağlıklı olduğunu, yeni saç foliküllerinin uyandığını ve çıktığını göreceksiniz. Hem saçlarda yoğunlaşma oluyor, hem mevcut saçlarınız daha parlak ve daha canlı hale geliyor. Bugünkü içeriğimiz böyleydi. Eğer sizin de aklınızda olan saçınıza iyi gelen içerikler ve markalar varsa yorumlarda bunu yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.